Ameliyat olmak istemiyorsunuz ve yüzünüzde hafif hacim kaybı, sarkmalar ve kırışıklıklar varsa o zaman tercih edebileceğiniz yöntemlerden bir tanesi sıvı yüz germe. Sıvı yüz germede hyaluronik asit ya da polilaktik asit gibi biyostimülanlar yardımıyla hem hacim kaybını düzeltiyoruz hem de onların birazcık lifting etkisinden, yani yüzü kaldırma, germe etkisinden faydalanıyoruz. Bu yöntemde özellikle kemik üstü hacim kayıpları için kalsiyum hidroksiapatit bazlı dolgular, hyaluronik asit bazlı dolgular, derin kırışıklıklar, yüzeyel kırışıklıklar için yine hyaluronik asit bazlı dolgular kullanıyoruz. Daha çok lifting etkisi, yani germe etkisini istiyorsak o zaman polilaktik asit tarzı, Lanluma, Sculptra gibi dolgular kullanıyoruz. Uygulama ortalama yarım saat kadar sürüyor. İğne ve kanül yardımıyla yapıyoruz. Kemik üstüne, ligamentlerin altına, cilt altına enjeksiyonlar yaparak istediğimiz şekli, istediğimiz etkiyi alabiliyoruz. Kullandığımız malzemeye bağlı olarak 6 ay ile 2 yıl arasında etkiyi sağlayabiliyoruz. Bu yönteme gerçekten uygun musunuz yoksa farklı işlemler mi uygulanması gerekiyor? Gelin beraber karar verelim.